Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Ben Zekeriya Hoca. Bugün sizlerle birlikte Lozan Barış Antlaşması'nı işleyeceğiz. Vaziyet alın, her zamanki gibi yine ortalık karışacak. Hepinize iyi dersler. Evet arkadaşlar, Lozan'a giden süreci öncelikle bir kısa bir şekilde özetleyelim. Sonra Lozan Barış Antlaşması'nın maddelerini teker teker yorumlamaya çalışacağım. Evet, Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan Mondros Ateşkes Antlaşması'yla ayrılmıştı. İtilaf Devletleri kendi amaçlarını gerçekleştirebilmek amacıyla <clears throat> Anadolu'da çeşitli yerleri işgal etmişlerdi arkadaşlar. İşte bu durumda Türk milleti ne yapmıştı arkadaşlar? İstanbul hükümeti tepkisiz, sessiz kalınca insanlar kendi bölgelerini kendileri savunmaya başlamışlar. İşte bu yüzden arkadaşlar Türk halkı müdafaa-i hukuk cemiyetleri kurmuşlardır. Halk kendi bölgelerini kurtarmak amacıyla düzensiz birlikler olan Kuvayi Milliye Birliklerini kurmuşlardır. Ben daha önceki derslerimde özellikle sizleri uyarmıştım arkadaşlar. Demiştim ki Kuvayi Milliye Birlikleri halkın kendi imkanlarıyla kurmuş olduğu düzensiz birliklerdir. Unutma, çok önemli. İşte halk kendi bölgelerini kendisi savunabilmek amacıyla Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturarak düşmanla mücadele etmişlerdir. Yine Mustafa Kemal arkadaşlar işte Samsun'dan başlatmış olduğu Kurtuluş Savaşı harekatını işte Havza, Amasya, Erzurum, Sivas, Amasya görüşmesinde birçok e, konferansı, genelgeyi imzalamış ve buna öncülük etmişti arkadaşlar. Halkı örgütleyerek bölgesel olan kuvvetleri tek bir çatı altında toplamıştır Mustafa Kemal. Yetmiyor arkadaşlar. Biz düşmanla mücadele ederken tabii düşmanlarla boş durmuyor. Bağımsızlık ve egemenlik haklarımızın kısıtlandığı Sevr Antlaşması'nı kabul etmedik.
Yetmedi. Yine biz doğuda biliyorsunuz Ermenilerle, Güney cephesinde Fransız ve Ermenilerle, Batı cephesinde Yunanlarla mücadele edip bu cephelerde başarılı olmayı ne yaptık? Sağladık. on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide yapılan Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndan sonra artık sıra kesin barış anlaşmalarına gelmişti arkadaşlar. İşte Kurtuluş Savaşı'mızın barış anlaşması Lozan Antlaşması'na giden süreç bu şekildeydi. Lozan'a giden süreçte arkadaşlar bakalım Lozan nerede imzalanmıştır? İsviçre'nin Lozan kentinde. İsmi oradan geliyor. İtilaf devletleri bu anlaşma ile hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hem de İstanbul Hükümeti'nin temsilcilerini aynı anda çağırmışlar. Biz bu senaryoyu daha önce nerede yaşamıştık? Cevap Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı'nda. İşte biz aynı hataya tekrar düşmemek için Lozan'a gitmeden önce ne yapıyoruz? Bak bu yazılı sınavlarında ya da K P S S sınavlarında gelir. Dikkat et. Lozan'a gitmeden önce ne yapıyoruz? Cevap saltanatı kaldırıyoruz arkadaşlar. Evet. Barış görüşmelerinde ikililik çıkmasını önlemek için Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından bir Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde saltanat kaldırılmıştır. Yani Türk milletini temsilen sadece T B M M gitmiştir. Evet. Saltanatın kaldırılması ile birlikte Osmanlı Devleti resmen sona ermiştir. Lozan'a katılan devletler İngiltere, Fransa, İtalya, Yunanistan, Japonya, Romanya ve Yugoslavya. Tabii ki biz katılıyoruz. Bir de gözlemci katılan devletler var. Amerika gibi. Bir de Boğazlar meselesi için görüşen, katılan devletler var. Bunlar da Bulgaristan ve Rusya. Evet, onlar da gelecek şimdi alta. Bakın Sovyet, Sovyetler Birliği, Bulgaristan. Ne için katılmış? Boğazlar meselesi için. Boğazlar konusu için. Amerika'da gözlemci olarak katılmış arkadaşlar. Evet, Lozan'a giden heyet. Bakalım kim var? T B M M Mudanya Ateşkes Antlaşması'ndaki başarılarından dolayı İsmet Bey'i temsilci olarak göndermiştir. Mudanya'da Türk halkının haklarını iyi bir şekilde savunduğundan dolayı Lozan'a da yine İsmet İnönü'yü göndermiştir arkadaşlar. Evet.
Lozan'a giden heyetten iki konuda asla ve asla taviz verilmemesini istemiş Mustafa Kemal. Bak bu da yine çok önemli. Yazılı sınavlarında, K P S S sınavlarında sıkça denemelerde karşınıza gelecektir arkadaşlar. Mustafa Kemal'in asla ve asla taviz verilmesini istemediği iki konu nedir? Birincisi arkadaşlar, Doğu Anadolu'da Ermenilere verilmeyecek maddesi. Hiçbir şekilde Doğu Anadolu'da Ermeni devleti kurulmasına izin verilmeyecektir. İkinci asla taviz verilmemesini istediği konu tabii ki kapitülasyonlar. Kapitülasyonlar kesinlikle kaldırılacaktır. İşte bu iki madde Mustafa Kemal'in Lozan'a giden heyette asla ve asla taviz verilmesini istemediği iki konudur arkadaşlar. Toprak bütünlüğünden, bağımsızlık ve egemenlik haklarımızdan taviz verilmek istenmediğinin göstergesidir. Unutmayın, gerekirse ekran görüntüsünü çek. Hemen size reçete yazıyorum. Reçetemizi de size okuyorum. Günde tok karnına üç defa oku. Teşekkürler. Evet, yirmi Kasım bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde başlayan görüşmelerde Ermeni yurdu, kapitülasyonlar, Musul meselesi, boğazlar, savaş tazminatı gibi konular konularda anlaşmazlık olması üzerine heyetimiz Türkiye'ye geri gelmiş. Belirli bir süre geçtikten sonra bizi yine davet etmişler arkadaşlar. İkinci bir görüşme gerçekleşmiş. Evet. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde tekrar Lozan'da görüşmeler başlamıştır. Ve bu sefer arkadaşlar antlaşma imzalanmıştır. yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde bağımsızlığımızın ve egemenliğimizin sembolü olan Lozan Barış Antlaşması ne zaman imzalanmış? yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde. Şimdi Lozan'a yavaştan girelim artık. Lozan anlaşmaları, maddeleri nelerdir? Bunları teker teker irdeleyelim ve yorumlayalım arkadaşlar. Evet. Moskova ve Kars Antlaşması'na göre olacaktır. Doğu sınırımızdan bahsediyor arkadaşlar. Doğu sınırımız Moskova Antlaşması'na ve Kars Antlaşması'na göre aynen kabul edilecek. İran sınır ise, İran'la olan sınırımız ise bin altı yüz otuz dokuz yılındaki Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre olacaktır. Yani doğu sınırımız Kasr-ı Şirin Antlaşması'na göre çizilmiştir arkadaşlar. Osmanlı'dan kalma.
Batum misak-ı milli dışında kalmıştır. Bakın o yüzden renkli gösteriliyor burada. Çünkü Batum misak-ı milli sınırları içerisinde yer alıyordu. Maalesef Lozan Antlaşması'na göre Batum misak-ı milli'den taviz verdiğimizi bize gösteriyor. Hangi anlaşmayla vermiştik? Hatırlayalım. Moskova Antlaşması'yla. Lozan'a göre Irak sınırı. Şurası arkadaşlar. Bakalım ne olmuş? Türkiye ile İngiltere arasında sorun olmuştur. İki devlet arasında dokuz ay içinde çözümlemek üzere sonraya bırakılmıştır. Ki nasıl sonuçlandığını ben size ilerleyen derslerimde anlatıyor olacağım arkadaşlar. Yani anlayacağınız Irak sınırı Lozan'da çözülemeyen konulardan bir tanesidir. Evet, Lozan'da çözüme kavuşturulamadı. Suriye sınırı maalesef ülkemizin en güzel şehirlerinden biri olan Hatay maalesef o dönemde arkadaşlar yine misak-ı milli dışında kalmıştı. Ya pardon. Yani biz bu anlaşmayla ya Fransa ile yapılan yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi birdeki Ankara Antlaşması'na göre olacaktır maddesi yüzünden yine Hatay ne yapmıştır arkadaşlar? Alınamamıştır. Lozan'a göre batı sınırımız şu tarafa bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Meriç Nehri sınır kabul edilecek. Meriç Nehri burası. Devam ediyorum. Daha önemli konular üzerinde durmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden bazı maddeleri hızlı geçiyorum. Boğazlar Yönetimi Başkanı Türk olan uluslararası bir komisyon komisyona bırakılmıştır. Boğazların her iki yakasını askerden arındırılacaktır. İşte bak bu madde çok önemli arkadaşlar. L G S sınavlarında, K P S S sınavlarında bunları yorum olarak size sorabilirler. T Y T, A Y T için de geçerli bu durum. Arkadaşlar şimdi bakın. Başkanı Türk olsa bile uluslararası bir Boğazlar Komisyonu görürsen bu bizim egemenlik haklarımıza, bağımsızlık haklarımıza ters bir durumdur. Neden? Şimdi arkadaşlar bu boğazdan kimin geçip kimin geçmeyeceğine normal şartlarda sadece Türkiye'nin karar vermesi gerekir. Değil mi? Ama o dönemde arkadaşlar diyor ki bir komisyon oluşturulsun. Fransa, İtalya, işte Yunanistan, ne bileyim Rusya, e başında Türkiye olsun. Yani bizimle birlikte başka devletler de karar verecek arkadaşlar. Oradan kimin geçip kimin geçmeyeceğini. Aynı zamanda Boğaz'ın, İstanbul Boğazı'nın her iki tarafı Anadolu ve Avrupa yakası askerden arındırılacak. Bu neyin göstergesi arkadaşlar? İşte bu iki madde. Cevap şunlar arkadaşlar. Şimdi Boğazlar Komisyonu'nun oluşturulması egemenlik, yani bağımsızlık haklarımızı kısıtlayan bir durumdur.
Boğazların iki yakası askerden arındırılacaktır maddesi ile bu durum askeri sınırlama olması nedeniyle İstanbul'un güvenliğini tehlikeye sokmuştur. Çünkü o bölgenin güvenliğini kim sağlayacak? Askerlerimiz. Sen askerleri uzaklaştırırsan, o bölgeden arındırırsan o zaman İstanbul'u sen savunmasız bırakırsın. İşgale açık bırakırsın. Güvenliğini tehlikeye sokarsın. İşte bu madde arkadaşlar bizim egemenliğimizi, bağımsızlığımızı ve güvenliğimizi kısıtlayan, zedeleyen maddelerdir. Unutmayın, önemli. Ekran fotoğrafını gerekirse çek. Teşekkürler. Lozan'a göre kapitülasyonlar. Mustafa Kemal ne demişti? Giden heyete asla ve asla taviz vermeyeceksiniz dediği konudan bir tanesi kapitülasyonlardı. İşte Lozan'da kapitülasyonlar tamamen kaldırılarak ne sağlanmıştır? Aferin. Ekonomik bağımsızlığımızı engelleyen ve egemenliğimizi kısıtlayan bir durumdan kurtulmuş olduk. Lozan'a göre Osmanlı borçları. Arkadaşlar biz diyoruz ki tamam biz borcumuzu ödeyeceğiz ama bir şartla. O dönemde biz borç aldığımızda Yunanistan bizimle birlikte miydi? Evet. İşte Bulgaristan bizimle birlikte miydi? Evet. İşte o dönemde bizim sınırlarımız hangisi ise ve bizden ayrılan devletlere bu borçlar bölüştürülsün. Biz ona göre borcumuzu ödeyelim. Yani Osmanlı'nın borçları Osmanlı Devleti topraklarında kurulan devletlere paylaştırılacak. Türkiye kendi payına düşen borcu ödeyecekti. Yine Düyun-u Umumiye Teşkilatı kaldırılmış. Böylece egemenliğimiz kısıtlayan bir durumdan yine kurtulmuş olduk arkadaşlar. Lozan'a göre azınlıkların durumu. Biz bütün azınlıkları Türk vatandaşı sayıyoruz Lozan'da. Amaç ne? Amaç İtilaf devletlerinin azınlıkları bahane ederek bizim iç işlerimize karışmalarını engellemişiz arkadaşlar. Amaç bu. Evet. Bütün azınlıklar Türk vatandaşı sayıldı maddesi ile yabancı devletlerin azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışmasını engellemişiz arkadaşlar. Lozan'a göre mübadele. Mübadele ne demek? Değiş tokuş demektir. Bakın neyi değiştirmişiz? Ona bakalım. İstanbul dışındaki Rumlarla Türkiye'nin, pardon, Batı Trakya dışında yaşayan Türkler karşılıklı olarak yer değiştirmişler arkadaşlar. İşte tarihteki biz bu olaya mübadele ismi veriyoruz. Nüfus mübadelesi, yani nüfus değişimi. İstanbul dışındaki Rumlar Yunanistan'a, Batı Trakya dışında Yunanistan'daki Türkler Türkiye'ye gelecekti. Zorunlu göç olmuş, Türkiye'deki Rum nüfus sayısı azalmıştır arkadaşlar.
Lozan'a göre yabancı okullar sorunu. Biz bu sorunu kimle yaşıyoruz? Cevap Fransa'yla. Biz de diyoruz ki madem kardeşim burası Türkiye, o zaman bu azınlık okulları, yabancı okullar bizim Türk kanunlarına göre yönetilecek. Fransızlar karışmasın diye böyle çıkışıyoruz, sert diyoruz onlara. Baktılar biz çok ciddiyiz. Hemen korkuyorlar. Tamam abi, sizin istediğiniz olsun diyorlar bize. Yani şaka bir tarafa, Fransa ile sorun olmuştur yabancı okullar sorunu. Yabancı okullar Türk kanunlarına uygun hareket edeceklerdi. Yabancı okulların faaliyetleri denetim altına alınarak zararlı faaliyetleri önlenmeye çalışılmıştır bu şekilde arkadaşlar. Bizim düşüncelerimize, bağımsızlığımıza, egemenlik haklarımıza karşı çıkabilecek insanlar yetişmesin diye. Bizim kanunlarımıza uygun, törelerimize uygun insanlar yetişebilsin diye biz böyle denetimleri ne yapmışız? Ele geçirmişiz. Yani onları denetim altına almışız. Lozan'a göre tazminat. Arkadaşlar ben daha önce de söylemiştim. Eğer siz tazminat imzalarsanız, tazminatı kabul ederseniz bu sizin suçlu olduğunuzu, sorumlu olduğunuzu bize gösterir. Dolayısıyla bunu daha önce bize Sevr Anlaşması'yla bize imzalattırmak istiyorlardı. Ama görüyorsunuz Türk milleti büyük bir kahramanlık ve kararlılık özelliği örneği göstererek onlara, yani Yunanlara savaş tazminatı imzalattırmışlardır. Allah hepsinden razı olsun. Yunanistan savaş tazminatı alarak kara ağacı bize vermiştir. Peki bu neyin göstergesidir? Cevap aferin. Senin de tahmin ettiğin gibi. Doğru cevap Yunanistan savaşın sorumluluğunu üstlendiğini bize gösterir. Bütün sorumluluğu ben kabul ediyorum. Suçlu benim demek istiyor burada Yunanistan. Umarım anlaşılmıştır. Daha önce bakın Türklere yaşam hakkı vermeyen Sevr Anlaşması'nı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın adet Türkler yok. Ama Sevr'den Lozan'a gelince bakın arkadaşlar nereye getirmişler. Bazı maddeleri misak-ı milliye uygun olmasa da bunlar hangileri? İşte Boğazlar uluslararası bir komisyon tarafından yönetilecek. Batum'un dışarıda kalması, tabii ki önemli bir şehrimiz olan Hatay'ın dışarıda kalması misak-ı milliye uygun değildi. Ama misak-ı milliye uygun olmasa da Sevr Anlaşması'na göre büyük kazanımların elde edildiği Lozan Anlaşması yurtta büyük bir sevinçle karşılanmıştır.
Lozan Barış Antlaşması'nın önemi son slaytım arkadaşlar. Askeri zaferlerden sonra siyasi bir başarıdır Lozan Antlaşması. Egemenliğimizin ve bağımsızlığımızın tanındığı bir anlaşmadır Lozan Antlaşması. İşte bu anlaşmayla birlikte İtilaf Devletleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Türk milletinin egemenliğini ve bağımsızlığını resmen tanımışlardır. Sömürge altında olan, yani İtilaf Devletleri'nin sömürgesi altında yaşayan tüm dünya ülkelerine Türk milletinin bu kahramanlığı örnek oluşturmuştur arkadaşlar. İşte Lozan Barış Antlaşması öyle bir anlaşmaydı. Evet arkadaşlar, biliyorum üzüleceksiniz ama maalesef yine bir dersin sonuna geldik. Yine ismi slaytta olan Yunus Emre Atilla kardeşime, Erkan İsanmaz hocama, işte her fırsatta beni destekleyen, yorum yapan, beğenen, okulda peşimizi bırakmayan, alacaklı gibi davranan öğrencilerimize, Türkiye'nin değişik yerlerinden bizi izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.